Neyse, biz enayi olduğumuz için yağmurun içine doğru gidelim. Bunlar zararsız. Bunlar ponçik ponçik. Köpek saldırısı. Yavruları var, yavrularını korumak için. Çobanlar 100 bin lira maaş alıyor diyorlar, doğru mu? Bu nasıl bir yol? Onun. Oh. Oh. Böyle seveceksin. Hava kapalı ya. Yağmur yapacak gibi. Çünkü drone ve bir tane ana çekimler için ana kamera olarak DJI, pardon ne DJI ya? Fujifilm X-S20 istiyorum. Ya da Sony A6700 ama A6700 daha pahalı. O yüzden Fuji X-S20 başarılı makine. Arkada Özlem var. Eşim. Ona rağmen gaz açınca tekere geliyor. Çekiş kontrol açık olmasına rağmen. Arkada ağırlık olduğu için bunlar zararsız. Bunlar ponçik ponçik. Şunun güzelliğine bak. Maşallah, alalım besleyelim işte. Güzel, buralarda yağmış. Sen rahatsın değil mi arkada? Keşke sen de motosiklet pantolonu giyseydin ha. Arkada oturmayı da öğrendim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Eskisi gibi ya zaten doğru bu pozisyon. Bacaklarınla kalçamdan sıkacaksın. Kendini biraz eğik tutacaksın amortisör gibi. Kendine tutacaksın. Ayık olacaksın. Eller tetikte. Yolu izleyeceksin. Fren yapınca ona göre kasacaksın. Gaz açınca ona göre tutunacaksın. O böyle gelmediği sürece sıkıntı yok. Böyle gidiyor. Evet, buralar aydınlık. Ya böyle tatlı tatlı sürmeyi sevmiyordum eskiden ama hani 90'la 100'le rahat oturup keyifli keyifli gitmeyi, hani hep böyle tapa gaz gidip hızlı gitmeyi seviyordum ama şu an mesela böyle gitmek de çok iyi geliyor. Bu yollarda da hızlı gidebilme rahatlığı işte ve motorun yüksek olması çok güzel. Çok güzel değil mi? Veriyor yani motor o güveni veriyor sana. Ama hızlı gittiğini hissettiriyor. Yüksekte oturuyorsun ya, tam hakim oluyorsun sürüşe. Bir de aşkım bak, arkada otururken sopa gibi oturup şey yapma böyle, kendini kasma ki sağa sola dönerken böyle kendini hafif böyle hani tutup bana bırak yani, anladın mı? Bazen mesela bir anda sola bir atıyorsun kendini soldan bakmak için, motor çok sarsılıyor. Yağmura gidiyoruz gibi ha. Peki o önden ileri mi gidiyor, bize mi geliyor sence? Evet, bu taraf temiz.
Neyse biz enayi olduğumuz için yağmurun içine doğru gidelim. Hayır hayır, belki denk gelmeyiz. Buradan organize sanayiye çıkmıştık biz değil mi Kırklareli'ne? Burada kartal görmüştük ya. Çok istiyorum bir daha kartal görelim diye geldim buraya. Ama bu yol kötü ve yağmur yağdığı için çamur olabilir. Bana burada sıkı tutun yani. Gevşek oturma, bir çukura gireriz uçarsın. Arkadaşlar abartıyormuşum gibi gelebilir ama daha önce birkaç kişiyi uçurdum yani, öyle söyleyeyim sana. Şöyle bir karış totomuzu geriye çekelim. Motoru dizlerimizle tutalım. Mesela sürüşü offroad moduna alsak ne değişiyor ki amına koyayım? Senin modun değişiyor, sürücünün modu değişiyor. Oradan offroad'u seçiyor ya. Amına koyayım diyor, offroad yapacağım şimdi. Ve sanki motor alt devirlerde daha iyi çekiyor ya. Şurada tarlan olacak abi. Bak bir tane Panigale, bir tane BMW S1000 RR, bir tane Harley Davidson 48. Yol mu kapalı lan? Harley Davidson 48 Sportster'lardan ya da Dyna. Bir tane Yamaha Cross 250'lik iki zamanlı. KTM de olur, Husqvarna da olur. Hepsinden alırız. Köpek saldırısı. Yavruları var, yavrularını korumak için. Ne? Hissedersin tabii aşkım. Kendini iyi hissedersin. Motosiklet sürmek çok güzel bir şeydir diyor ya. Bize de tabela koysaydım be abi. Toyota Hilux çok güzel ama. Aşko tabela geldiğimiz yönden Lüleburgaz 27 diyor ama. Biz Lüleburgaz yolunu kaçırmış olabilir miyiz? Gittiğimiz yol Kızıldere Kırklareli'ye çıkıyor. Çok güzel yapmışlar gerçekten. Dönüp oradan bir daha geliyormuş ve bir defa görüyormuş gibi yapalım mı? Bence yapmayalım ya. Çok güzel işte, böyle gözüküyordur herhalde. Hadi gidelim. Yapalım dedin. <laughs> Kandırık yapacaktın insanlara. Kurgucu diyecekler bize. Ha kız hanım, ha kız hanım. Vardır grafiti yapan biri varsa bütün köyü boyamıştır. Bak her yere bu şeyler yapmışlar. Kızanlar. Kızancıklar. Kızancıklar, kızancıklar. Bu nasıl bir yol? Ananı sikeyim. Aşkım hemen.
Her an zıplayabiliriz derken şaka yapmamıştım aşko. Allah korusun canım, Allah korusun. Çekiş kontrolü kapatmanın vakti saati geldi gibi ha. Şöyle bir kendisine off diyelim. Tamam, zaten çekiş kontrolümüz kapandı. Köpekle bir sorunumuz yok. Bak koyunlar. Çoban kardeş, çoban abi. Çobanlar 100 bin lira maaş alıyor diyorlar, doğru mu? Gidip röportaj yapalım mı? Ama ya sahibi ise ama. Sahibi ise Amitabad. Amitabad bildiğimiz bir yer. Bildiğimiz bir yer. Çok güzel. Çok güzel efendim. Keçiler çok güzel. Nerede? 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 He, güzelmiş lan. Hadi milletin evini çekelim. Bak şimdi ama renkler menkler. Siz bir de iki tane yan yana yapmışlar. Çok güzel ha. Ama aşkım evin ne kadar güzel olursa olsun önemli olan içindeki huzur mu? Neden şu zenginde huzur olmaz diye bir algı sence var? Bilmiyoruz. Bence öyle değil de. Aman Özlem kovalayacaklar, dikkat et. Ama ben kovalayacak köpeği gözünden tanırım adaş. Sigara, kahve. Aha bu saldırıyor amına. Dükkana girseydim kanka. Bence kesin ha.
Aday bende var. Bir tane araba var. Bir tane elektrikli var. Şimdi niyetim ikinci araba ama böyle geldim sen gittin beni şaşırtırsın yani.
Bence güzel bir motor her zaman olmalı.
Adaş güzel bir motor olsa da hayatında önemli olan güzel bir insan oldun mu her şey olur.
Ha öyle beraber olduğumuz daha güzel.
O aynen öyle. Şimdi bak ne güzel siz beraber geziyorsunuz. Şimdi sen buradan tek gezsen ne yapacaksın? Canın sıkılacak.
E tabii nereye kadar?
Basacaksın, gaza yükleneceksin. Ama arada böyle sana laf atan biri oldu mu daha farklı olur.
Motoru gören bir muhabbet edesi geliyor, farkında mısın? Evet, sen gezmeyi sevmesen olmaz. Senin de seviyor olman tabii ki yani aşkım. Zaten motoru sevmiyor olsaydın sence karım olabilir miydin? Ya olurdu. Olurdun tabii de hoş olmazdı yani. Ben sana aşılardım zaten. Bacalar. Senin sesin duyulmuyor ki. Sen niye arkadaşlar burası diye anlatıyorsun? Tamam sen söyle ben. Ya hayır ya. Öyle bir şey olabilir. Arkadaşlar burası meşhur Amitabad ve buradaki insanlar bu bacalar burada olduğu için burada kar yağmadığını iddia ediyorlar. Böyle bir şey mümkün değil. Bu baca, hadi tamam bu bacanın etrafına yağmasın. Ama 50 kilometre 60 kilometre ötesindeyiz biz mesela. Bize niye yağmıyor? Bunlardan dolayı yağmıyor olamaz yani. Yok öyle bir şey yok. Kandırmışlar seni. Nereye? Buradan sağa mı döneceğim? Ama benim işemem de lazım. Ayvalık'ta nereye götüreceksin ki beni? Restorana mı? Ne yapacağız? Yemek mi yiyeceğiz? Restoran.
Bira içmeyiz de kahve var mıdır ki orada? Ya yemek de yiyebiliriz. Orada yemek yiyelim ya. Bir yiyelim bir köfte möfte bir şey yiyelim ya. Aa, kayıttayız. Verirler, yokluktayız ama baksana bir biz varız. Scooter öndeki. Selam selam selam. R25 verdi. Scooter vermedi. Scooter'cılar, scooter neyse linç yemeyelim. Ama scooter da rahatmış be. Ben çok seviyordum scooter'a binenlere de. Rahatmış bayağı. Ama yine de motosiklet değildir yani. Passat 06 hayır olsun. Pudra şekeri çekiyorlar içeride. Bir otoban köprüsü kaşkım. Severiz İstanbul Edirne otobanı. Yok başkım, burada bir şey olmaz. Çok çişim var ama ya. Çişimi nereye yapacağım? Buraya yapamam. Çok açıklık. Köprüden aşağı mı peki? Abici çişin geldi mi yapacağım. Bak bakayım bana be. Bak şu güzelliği bir göreyim.
Dur ya bir dakika.
Bak bak. Bak.
<laughs> Dur.
Oh.
Ya ne?
Oh. Oh. Oh.
Dur.
Oh.
Ay.
Böyle seveceksin.
Kaç saattir?
Biz kendi kendimize yaşamışız.
Hayır.
Kırmızı yanıp sönmüyor muydu sen şey yaparken? Bakmadın mı kameraya hiç?
Yanıyordu önde.
Yanıyor muydu? O zaman şarjım bitiyor.
Evet.